Artık evine geri döndün. Bu insanların bir şeyden haberi yok.
Bay Parak, e, bu Doktor Mehta. Bayan Kokila'yı bir an önce hastaneye yatırmamız gerekiyormuş. Kalp ameliyatı olması gerekiyormuş.
Hiçbir yere gitmeyeceğim diyorum size. Çünkü ben ne hastayım ne de kalp krizi geçirdim.
Vidya ve Mira'nın hikayesinin son bölümü geldi.
Peki bu büyük oyunu neden oynadım biliyor musunuz? Çünkü benim tek istediğim Cagi bu eşinin benim evimden gitmesiydi.
Gidelim Gopi.
Durun Gopi. Bu ev benim, Parak Modi'nin. Oğlum Cagi ve gelinim Gopi bu evde kalacaklar. Benim yanımda.
Masum yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal yedi'de.